Nasıl ya? Şimdi yanımıza getirdiğimiz CD'leri kullanamayacağız mı?
Anlatamadım galiba. Buradaki şarkıların hepsi MP4 video.
Ajan, biz hepsini düşündük. Bu AudioTrack, bu WAV, bu çok kanal MPEG, bu MP3, bu MP4, bu MP4 video. Heh, hangisi okutmak istiyorsun al. Hangisi canın çekiyorsa al koy okut birini. Ama beni okutma kardeşim.
Patronla konuşmam lazım.
Benim ihtisas alanım devreye girdi. Şimdi sen patronla konuşmadan bir konuşalım seninle. Buraya bu gece kaç kişi gelir tahminen?
25-30.
25-30. Ciron ne olur sence? Öyle genel.
Belli olmaz ama 1500-2000 YTL olur. Sen niye böyle vergi memuru gibi sorular sorup duruyorsun?
Şimdi bak, bizim bu ajan kardeşimiz heves etmiş. Kendi besteyle kız arkadaşlarımıza sürpriz yapmak istiyor. E biz de bu küçük odalara sıkışmayalım istedik. Burada böyle rahat rahat, ferah ferah şarkılarımızı söyleyelim istiyor. Biz bize yani.
Anladım sanırım.
Yok yok, anlayışlı bir arkadaşsın sen. Al bakalım. Buyur. Tamam.
Ajan kaç para verdin oğlum?
Çok mu verdin?
Ya biraz fazla be abi.
Öyle mi? Bir saniye.
Şu paranın açamadığı kapı var mıdır acaba?
Var tabii. Ben paraya hayatta itibar etmem.
Basit. Çok param vardı ondan. Meteliksiz olsaydın görürdüm seni.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Alev Hanım.
Önce beyefendininkini alsana şekerim.
Özür dilerim.
Burayı çok seveceksin. Sıcak, romantik, harika bir yer.
Sen öyle diyorsan.
Buyurun efendim.
Geç hayatım.
Geç.
Geç otur.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Otursana şekerim.
Aa, lütfen. Önce sen.
Bora, otur dedim.
Buyurun. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ne alırsınız?
Kırmızı şarap alırız, değil mi şekerim?
Sen nasıl istersen.
Arzu ettiğiniz özel bir marka var mı? Şarap menüsünü getireyim ister misiniz?
Şekerim, en pahalı şarabınız hangisi ise onu getirin.
Yo.
Tabii efendim.
Ne gerek var?
Aa, Boracığım lütfen, sakın çekinme. Bu gecenin mükemmel olmasını istiyorum. <laughs> Hı?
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 Bunlar da telsiz mikrofonlarınız. Her şey hazır. Şimdi şu gördüğünüz ekranda...
Anlaşıldı, anlaşıldı. Teşekkür ederiz. Geri kalanını biz çözmeye çalışırız.
Başka bir şey isterseniz ben içeride olacağım. Teknisyen arkadaşımız da kabinde.
Tamam, teşekkürler. Sağ olun. Oldu bir şey oğlum.
Ne işimiz var bizim burada ya?
Ne var ya, fena mı oldu? Kurtlarımızı dökeceğiz işte.
İyi de biz şarkıcıyız. Karaoke bara amatörler gider.
Nihayet Gülçin kendine de unuttun. Ya karaoke'de elinden mikrofon alamadığımız sensin.
Tamam o zaman hadi söyleyelim. <laughs> Hadi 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 hadi.
Geldiler geldiler.
Hadi hadi hadi.
Nefes bile almak zor derdin.
Ben senin her şeyindim.
Ben her şeyindim.
Yalan, yalan.
Yalan, yalan. Gözüm görmez başkasını. Senle ben elmanın iki yarısı. Bir ömür boyu beraber. Yalan, yalan. Şimdi gördüm gerçek yüzünü.
Ay.
Gün açan çiçekler gibiyiz.
Çok kötü.
Yalan, yalan. Öyle saf ki sevgimiz. Yalan, ayıramaz bizi hiç kimse. Yalan, yalan.
İnanamıyorum.
Ölene dek beraberiz. Yalan, gün açan çiçekler gibiyiz.
Ne bu ses? Çok fenalar.
Yalan, yalan.
Rezil.
Saf ki sevgimiz. Yalan,
Aa, telefonum çalıyor.
ayıramaz bizi hiç kimse. Yalan, yalan.
Aa.
Ölene dek beraberiz. Yalan. Gün açan çiçekler gibiyiz. Yalan, yalan.
Çok komikler bakar mısın?
Öyle saf ki sevgimiz. Yalan, ayıramaz bizi hiç kimse. Yalan. <laughs> Nasıl? Bir şey hatırlayabildin mi?
Hatırlamaz mıyım?
Demiştim sana abicim.
Ne hatırladın Gülçincim?
Yağmur ormanlarını. Hani böyle fil sürüsü birden saldırıya geçer ya. Aynen öyleydi.
Ayıp oluyor ama o kadar hazırlık yaptık.
Allah'tan bu hazırlanmış haliniz.
Tamam tamam. Moral bozmak yok. Daha birinci şarkı. Yeni ısınmaya başladık. <laughs> Diyaframımız açılacak oğlum daha. <laughs> Baba iki şarkı yolla. Yolla yolla usta.
Her şey yolunda mı?
Mersi, her şey çok güzel.
Ana yemek siparişinizi alalım efendim.
Ya verelim değil mi şekerim?
Verelim verelim.
Buyurun. Siz de buyurun.
Paella, patucani patlıcan, ıstakoz lagosta siciliana.
Tabii efendim. Siz efendim ne alırsınız?
O da aynısından istiyor.
Ben de onun da dediklerinin aynısından alayım bari.
Peki, hemen getiriyorum.
Hı.
Ne güzel değil mi? Baş başa harika bir yemek yiyoruz.
Ya çok güzel.
Bu gecenin şerefine içelim şekerim.
İçelim.
Ha, yarın akşam mı? Ay, bilmem ki. Dur bakalım. Söz vermiyorum ama bizimkiler ekebilirsem. <laughs> Çok ayıp, duymamış olayım bunu. Tamam, elimden geleni yapacağım. Ben de.
Kimdi o?
Hiç, teyzemin kardeşinin kızının arkadaşı.
Senin bir tane teyzen yok muydu?
Evet.
Yani bu durumda teyzenin kardeşin kızı sen oluyorsun.
Aa! <laughs> Öyle dedi yani diyebiliriz. Bizim şarkı çalıyor, başladı hadi.
Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey.
Geldim.
O tepenin yamacında, o deniz kenarında, o ağacın altında, o korkunun yollarında dolaşıyorsun sen şimdi
Yine beraber gezdiğimiz aynı yerlerde gözyaşı dökmek artık neye yarar? Şimdi benim yerimde bir başkası var. Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı?
Olmaz böyle şey.
Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiçbir kalbin sızlamaz, olmaz böyle şey.
Efendim hocam. Yarın 10'da geliyorlar. Harika. Peki nerede toplayacağız çocukları? Tamam, anladım. Çok teşekkürler, iyi geceler. <gasps> Aa, şaka yapıyorsun. Ne zaman? Ben de çok özledim seni. Hadi ya. <laughs> Tabii tabii, bizde kalırsın. Yer mi? Ay ne var canım? Beraber yatarız. Hiç mi yatmadık? <laughs> Tamam, görüşürüz.
Ne oldu? Yoksa yine kuzenin mi geliyor?
Ay yok canım, liseden bir arkadaş. Yarın gece bizde kalacak.
Kimin nesi bu kız?
Ne kızı? Kız olduğunu da nereden çıkarttın?
Eren.
Heh.
Beraber yatarız dedin ya.
Aman, Kerem çok samimi arkadaşımdır. Alışığız biz.
Kerem mi?
Hadi bak şarkı bitiyor. Hadi yürü içeri gidelim.
Eren.
Kaçtım kaçtım kurtulamadım, bir türlü silemedin aklımdan. Bıktırdın düşemedin yakamdan. Aşk sakızı mısın? Aşk sakızı mısın? Seni sildim telefon defterinden, adımın üstünü hep karaladım. Yüzünü görmekten çok sıkıldım. Nereye gitsem peşimdesin sen. Üf üf sıktın artık, sabrımı taşırdın artık. Sakız gibi yapıştın da tadını kaçırdın artık. Üf yeter, üf üf yeter. Yoksa sen aşk sakızı mısın? Sana anlatamadım. Kaçtım kaçtım kurtulamadım. Bir türlü silemedim aklımdan. Bıktırdın düşemedin yakamdan. Tadını kaçırdın, kaçırdın, kaçtım kaçtım kurtulamadım. Bir türlü silemedim aklımdan. Bıktırdın düşemedin yakamdan. Kaçırdın, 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 tadını kaçırdın, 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 tadımı kaçırdın, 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 tadımı kaçırdın. Aşk sakızı mısın?
Kaçtım, kaçtım, kurtulamadım. Bir türlü silemedim aklımdan. Bıktırdın, düşemedin yakamdan.
İşte
Ne olduğu için hatırlayabildin mi bir şeyler?
Neyi?
Sevgilim olduğunu.
Ya niye taktın sen bu sevgili meselesine? Arkadaşım olmak sana yetmiyor mu ya?
Ama biz sevgiliyiz Gülçin.
Doğru mu kızlar?
Yo.
Yo.
Gördün mü?
Ya kızlar manyak mısınız? Yapmayın böyle şeyler. Bak Yasemin kalbim inecek sonra.
Ay beni hiç karıştırma Mert. Kendi işini kendi hallet.
Evet.
Evet abicim. Yasemin'i bu işe karıştırmaz mısın? Eğer birini karıştırmak gerekirse beni karıştırabilirsin.
Ajanlar siz söyleyin bari.
Niye abi?
Neyi abi?
Sevgili olduğumuzu.
Emre. Aa. Emre.
Hayır.
Yo.
Alçaklar.
Aman tuvalete gidiyorum. Ben de.
Ben de.
Nereye be?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.